yirmi dört adım Fizik T Y T kitabının on dokuzuncu adım tarama testindeyiz. Birinci sorudan başlıyorum. Dalga leğenine yerleştirilen parabolik engele gönderilen doğrusal dalgaların yansıdıktan sonra engelden uzaklaşması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyorum, burada bir çukur engelimiz var. Çukur engele gelen dalgalar, şöyle bunların yayılma doğrusunu çizelim. Nasıldı? Odak noktasından geçecek şekilde. Yansıyan dalgalar şu şekilde odaklanacak ve tekrardan ayrılacak. Yani bizim doğru cevabımız şu anda A şıkkı olur. İkinci sorudayım. Derinliği sabit dalga leğeninde K O L atmasının O kısmı ikinci engele değdiği andaki görünümü nasıl olur? Önce K'den bir ışın çıkartalım şöyle. K'yi bir yansıtalım. Şöyle geldi. kırk beş derecelik yansıtıcı yüzeyde yatay gelen tam düşey aşağıya doğru yansır. O bu şekilde yansıyacak. Şimdi L'yi yansıtalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Yani bu tamamen yansıdığında şöyle bir görüntüsü olacak. L bu tarafta, O bu tarafta olacak. Şimdi O'yu yansıtalım. Onu da kırmızı bir çizgiyle şöyle geldi, şöyle geldi. Tam buraya geldiği anda ki görüntüyü istiyoruz. Hatta yansıttıktan sonra şöyle olacak. Şurası K olacak, şurası O olacak. Şurayı düzelteyim. Şimdi arkadaşlar bunun tam yansımış halini çizdim. Önce O noktası tam buradayken şu O L kısmını geriye doğru şuraya taşıyorum. Şurası O L kısmı. Yani şuradaki parçayı şöyle geriye taşıdım. Bu sırada K daha önceden gelip yansımıştı zaten. Çünkü O L henüz gelmedi. K'nın da şuradan gelen kısmını şöyle K siyah çizgimiz değil mi? Onu da şuradan şöyle taşıyalım. Daha doğrusu K henüz geliyor, yansıyacak. Şöyle. Şöyle K gitmekte, az sonra yansıyacak. L de şu mavi çizgiyle gelmiş, yansımış, yansımış bu tarafa doğru gitmekte. Yani L, O, K şöyle bir köşe yapacak. L, O, K o da B şıkkında mevcut. Üçüncü sorudayım. Su dalgalarının aralarındaki uzaklık dalga boyuna göre küçük olan iki engel arasından geçerken dairesel dalgalar şeklinde bükülerek yayılmasına kırınım denir. Evet, bir hatırlatalım kırınım neydi? Şöyle bir aralık var. Bu aralığı biz W ile gösteriyorduk. Doğrusal su dalgalarımız iki dalga tepesi arası lambda. Buradan geçerken şöyle daireselleşmesine kırınım diyorduk. Bu kırınım olayı ne zaman gerçekleşiyordu peki? Dalga boyu daha büyük ya da eşit W iken.
Derinliği sabit olan bir dalga leğeninde doğrusal dalga kaynağı ile oluşturulan dalgaların önüne aralarında bir açıklık olacak şekilde iki engel yerleştirildiğinde kırınım deseni gözlenmediğine göre hangileri yapılırsa kırınım deseni gözlenebilir. Şimdi benim aradığım şey dalga boyu büyük ya da eşit e, yarık genişliğinden olması. Dalga kaynağının periyodunu azaltırsam hız eşittir lambda bölü periyot. Hızımız sabit. Periyodu azaltırsam dalga boyu da azalır ama ben arttırmak istiyorum. Daha büyük olmasını istiyorum. Bu olmadı. Dalga leğeninin derinliğini azaltmak. Hız eşittir lambda bölü periyot. Şu anda ben derinliği azaltmak demek hızı azaltmak, yani dalga boyu küçülecek yine. Bu da işime yaramıyor. Engeller arasındaki genişliği azaltmak. Yani şu üç numarayı şuraya yazayım. W yarık genişliğini küçültürsem dalga boyundan küçük olabilir. Yani bu işime yarayabilir. Dalga kaynağı ile engeller arasındaki uzaklık hiç etkili değil. Yani dalgaların buraya gelirken aldığı yol etkiliyor. Dalgaların frekansını arttırırsam hız eşittir lambda çarpı frekans diyelim. Şimdi derinlik ve hızımız sabit. Ben frekansı arttırırsam dalga boyu azalır. Dalga boyunun azalması benim işime yaramıyor. Arttırmak istiyorum. Dolayısıyla sadece bir tane oldu. Dördüncü sorudayım. Bir dalga leğeninde aynı anda doğrusal dalga kaynağı tarafından oluşturulan dalgaların T süre sonra K L M bölgelerindeki ilerleyiş şekildeki gibidir. Derinlikler. Arkadaşlar su dalgalarında derinlik eşittir dalgaların hızıdır. En hızlı olan en derin bölgededir. Bakınız ben ilk dalgamı şuradan oluşturdum. Burada en, e, L en önde gibi görünüyor ama dikkat, M önce buraya çarpmış ve geri dönmüş. Yani aslında en hızlısı M oldu. Bir numarada. Sonra iki numara L, en yavaşı da K oldu. O zaman en hızlı en derin olsa gerek. Ee, çok derin, L biraz derin, K da en yavaş olan S, Ceyhan doğru cevabımız oldu. Beşinci sorudayım. Bir dalga leğeninde ilerleyen dalgaların görünümü şekildeki gibidir. Bu görünümün nedeniyle ilgili hangileri olabilir? Şimdi dalga kaynağının periyodunu arttırırsam ben iki dalga oluşturma arası süreyi uzatmış oluyorum. Yani böyle bir görüntüye bu neden olmaz. Dalgaların P R kısmı sığlaşmaktadır. Şimdi şu P R kısmı sığlaşırsa bu bölge yavaşlar. Ama bu bölge hala daha yüksek hızda olduğu için bu tarafa doğru bir dönüş olabilir. Yani iki numara olabilir. üç numarada L'nin N, L'nin N T ayaklarının altına takoz yerleştirirsek.
Şimdi N T kısmını biz takoz yerleştirirsek suyun üst yüzeyi hep yere paraleldir. Onu unutmayalım. N T kısmını yükseltirsem aslında ben N T kısmını sığlaştırırım. N T kısmı sığlaşırsa bu sefer N T tarafına doğru bir dönüş olmalı. Yani şu an üçüncü öncül için çiziyorum. Bu tarafa doğru dönerdi. Bu taraf böyle hızlanırdı. Üçüncü öncül için şu maviyle çizdiğim. Ama böyle bir durumumuz yok değil mi? Yani bu da olmadı. Doğru cevap yalnız iki bol oldu. Altıncı sorudayım. Bir dalga leğeninde derin ortamdan sığ ortama geçen dalgalarının görünümü şekildeki gibidir. Dalgaların daha az kırılması için. Şimdi şöyle bir derin ortamımız var. Derin ortamda dalga boyumuz daha büyük. Sığ ortama geçtiğim zaman normalde böyle düz çizgiyle gelmesi gelen, e, gereken dalgalarım geriye doğru kırılmış. Çünkü sığ ortamda yavaşlamış. Ben sığ ortamda daha az kırılmasını istiyorsam neler yapabilirim? Kaynağın frekansı. Öncelikle frekans bizim bir saniyede oluşturduğumuz dalga sayısı. Yani kırılma miktarını etkilemeyecek. Sığ bölgenin derinliğini arttırırsam, hatta derin bölgeye eşitlersem hiç kırılma olmaz. Yani daha az kırılma gerçekleşebilir. Dalgaların genliği bizim vuruş gücümüzdür. Vurma derinliğimizdir. O da e, kırılma miktarını etkilemiyor. Doğru cevabımız bol oldu. Yedinci sorudayım. Zafer öğretmen sınıfta ön izleme testi için bir grup öğrenciye bir doğrusal metal çubuk, bir plastik küresel engel, içi su dolu geniş bir kap veriyor. Öğrenciler malzemeleri kullanarak hangisini gerçekleştiremez? Şimdi dairesel dalgayı dairesel olarak yansıtma. Şimdi bizim elimizde ne vardı? Bir dalga leğenimiz var. Şunu şöyle çizelim. Bir doğrusal metal çubuk. Bu doğrusal metal çubukta doğrusal dalgalar oluşturabilirim. Sonra bir plastik küresel engel. Bu küresel engelimi çukur ya da tümsek olarak kullanabilirim. Ve içi su dolu geniş, geniş bir kabımız var. Şimdi dairesel dalga oluşturmak için bu çubuğu böyle yatay olarak suyun yüzeyine vurursam doğrusal dalga, ucunu vurursam da dairesel dalga oluşturacağım. Noktasal bir kaynak olarak kullanacağım. Yani dairesel dalgayı dairesel olarak yansıtma olabilir. Doğrusal dalga çukur engelden gelip şöyle yansıdıktan sonra daireselleşebilir. Bolu'da olur. Dairesel bir dalga oluşturma çubuğumuzu dik olarak vurursak olur. Doğrusal dalgayı zaten çubuğumu şöyle yatay olarak vurursam olur. Ama dalgaların frekansını ölçmek için kullandığımız alet stroboskoptu. Şu an o elimizde olmadığından Edirne yapamıyoruz.
Sekizinci sorudayım. Bir dalga leğeninde ilerleyen dalgaların görünümü şekildeki gibidir. Nedeni hangileri olabilir? Bakıyorum burada atıyorum dalga boyum iki lambda olsun. Giderek dalga boyum lambdaya küçüldü. Yani öndeki dalgaların dalga boyu daha büyük. Yeni oluşturduğum arkadaki dalgaların ise daha küçük. Öncelikle kaynağın titreşim periyodu artmaktadır. Arkadaşlar benim ilk oluşturduğum dalgalarım bunlar. Onlar bu tarafa doğru gitmiş. Son oluşturduğum dalgalarım da bunlar. Yani benim ilk oluşturduğumdan son oluşturduğuma kadar dalga boyum ne yapmış? Artmış. Şu an derinliğimi sabit tutuyorum. O zaman periyodu da ne yapmalıyım? Arttırmalıyım ki e, hızım yani derinliğim ve hızım sabit kalsın. Yani bir numara için bu yorumu yaptım olabilir. iki. Leğen L N bölgesinde sığlaşmaktadır. Evet, gittikçe sığlaşırsa gittikçe yavaşlar ve da hız azalırsa da lambda çarpı frekans yazsam frekans sabit, dalga boyu da küçülür olabilir. Dalga kaynağının frekansı küçülmektedir. Şimdi yine benim ilk oluşturduğum dalgalar bunlar, son oluşturduğum dalgalar bunlar. İlkten sona doğru hız eşittir lambda çarpı frekans, hız yani derinlik sabit. Dalga boyum, son oluşturduklarımın dalga boyu daha büyükse frekansı küçültmek demek bu. Bu da olabilir. Yani bir, iki, üç hepsi olabilir. Dokuzuncu sorudayım. E, kesitli şekildeki olan havuzda dalga oluşturuluyor. Hızları arasındaki ilişki nedir? Su dalgalarında derinlik eşittir dalganın hızını belirler. Yani en derin yerde en hızlı, en sığ yerde de en yavaş. V iki, V bir, V üç olacak. B şıkkında doğru cevabımız vardır. onuncu sorudayım. Dar bir aralıktan geçen su dalgalarının dairesel şekilde bükülerek yayılmasına kırınım denir. Kırınım olması için ne gerekiyordu? W genişliğindeki aralıktan geçerken kırınıma uğramadan yollarına devam ettikleri gözleniyormuş. Şimdi şuraya basitçe çizelim. Şöyle bir yarığımız var. Yarık genişliği W. Doğrusal su dalgalarımı gönderdim. İki tepe arası dalga boyu. Buradan geçerken daireselleşirse kırınıma uğradı. Ne zaman kırınıma uğruyordu? Dalga boyu büyük ya da eşitse yarık genişliğinden. Ne kadar büyükse o kadar çok kırınım. Dalga leğenine su ilave edersem öncelikle derinlik artar, hız artar. Lambda çarpı frekans. Frekans kaynağa bağlı sabit. Mecburen dalga boyu artacak. Büyük olmasını istiyordum. Olabilir. Frekansını arttırmak.
Hız eşittir lambda çarpı frekans. Derinlik sabit. Frekansı arttırdığım anda dalga boyu küçülür. Ama ben büyütmek istiyorum. Bu olmaz. Yarık genişliğini küçültürsem W dalga boyundan küçük hale gelebilir. Yani olabilir. Doğru cevap Denizli'dir. on birdeyim. Lambda dalga boyuna sahip doğrusal dalgaların W aralıktan geçtikten sonra L ortamındaki görünümü şekildeki gibidir. Arkadaşlar kırınıma uğramış. Kırınıma ne zaman uğruyordu? Dalga boyu büyük ya da eşit yarık genişliğinden ise. Bu görünümün nedeni hangileri olabilir? L'de hız artmış olabilir belki. Belki L ortamı daha derin ama kırınımla alakalı değil. Ee, yarık genişliği dalga boyundan küçükse birebir kırınım için gereken şey. Kaynak frekansı artmıştır. Şimdi ben dalgamı bir defa ürettiğimde, yani şu bölgede frekansı neyse o bu yarıktan geçtikten sonra da onun frekansı hep aynıdır. Yani kaynağın frekansı daha sonradan gelen dalgaların kırınıma uğramasını etkiler ama burada zaten kırınıma uğramış dalgalarım. Dolayısıyla bu bizim şu anda işimize yaramıyor. Doğru cevabımız bol oldu. on ikinci sorudayım. Düşey kesiti verilen kapta doğrusal dalgalar elde ediliyor. K O O L arasındaki hızları, frekansları, dalga boyları arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar burası sığ, burası derin. Sığ ortamda yavaş, derin ortamda hızlıdır. Yani V K O kesinlikle V O L'den küçük. Bir numara yanlış. Dalgayı ürettiğim anda frekansı neyse hep aynı frekansta gider. Yani frekans değişmez. iki numara doğru. Hızın arttığı yerde hız eşittir lambda frekans. Hız artarsa frekans sabit olduğundan dalga boyu da artar. Yani K O'daki dalga boyu daha küçüktür O L'deki dalga boyundan. üç numara doğru. Denizli doğru cevabımız oldu. on üçteyim. Dalga leğeninde K O L doğrusal su dalgası önce bir sonra iki engelden yansıdığında görünümü nasıl olur? Şimdi şu K'den bir ışın çıkarttım. Şurası yetmiş beş. Yansıttım. Şurası yine yetmiş beş. yetmiş beş, yetmiş beş daha yüz elli. Şurası otuz derece oldu. Yansıttım. Şurası otuz derece oldu. Şimdi L'den bir tane ışın çıkartayım. Aynı açılarla gelecek. Sadece şuradaki kırmızı K çizgisine paralel doğrultular çiziyorum. Hop. Şimdi bu L'yi taşıyordu. Şöyle. Bu da K'yi taşıyor. Şöyle ilerlemekte her ikisinden de yansıdıktan sonra. Şimdi bakıyorum dalganın uzantısının açısını istiyor. Bunun böyle uzantısını alalım. Şurası doksan sa burası da altmış oldu. Yani L O K altmış derece. Nerede? L O K altmış. Edirne'de doğru cevabımızı bulduk.
on dörtteyim. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğenindeki periyodik dalga kaynağının doğrusal dalgaların dalga boyu lambda, hızı V'dir. Kaynağın frekansı zamanla artırıldığında. Arkadaşlar hız ortama yani derinliğe bağlı. Yani derinlik sabit olduğu için hızı değişmeyecek. Dalgaların hızı değişmez, doğru. Sonra hız eşittir lambda çarpı frekans. Hız sabit. Frekansı arttırırsam mecburen dalga boyu küçülecek. Dalgaların frekansı artarsa, frekans aynı zamanda bir bölü periyottu. Frekans artıyorsa periyot azalıyordur. Periyot artar demiş, bu yanlış. Doğru cevap Ceyhan. on beşteyim. Üstten görünümü şekildeki gibidir. Dalga boyları arasındaki ilişki nedir? Şimdi bakıyorum x kadar yere bir, iki, üç tane aralık var. Burada bir, iki, üç, dört aralık var. Burada da bir, iki, üç, dört, beş. Aralık sayısı arttıkça dalga boyu küçülür. Yani en küçük dalga boyu şu anda iki numarada. Çünkü çok fazla dalga sığmış buraya. Mesela en küçük burası olsa, en büyük de en az sığan. O zaman bir büyük, üç büyük, iki oldu. bir, üç, iki Ceyhan'da doğru cevabımı buldum. on altıncı sorudayım. K bölgesinden L bölgesine geçen dalgaların görünümü şekildeki gibidir. Şimdi arkadaşlar normalde bizim dalgamız hiç kırılmasaydı böyle bir görüntü oluşacaktı. Bakıyorum dalga L ortamına geçince öne doğru hızlanmış, öne doğru kırılmış. Bu ne demek? Hızlandı demek. Ne zaman hızlanır? L ortamı derin ortam, K ortamı da sığ ortam olsa gerek. Şimdi L bölgesi K'ye göre daha derin. Evet doğru. L'deki hız K'den daha büyük. Evet hızlandığı için öne doğru kırıldı. Frekanslar hiçbir zaman değişmez. Bu da doğru. E şıkkı doğru cevabımız oldu. on yedideyim. Dalga leğeninde ilerleyen dairesel engelden yansıdıktan sonra nasıl görünüme sahip olur? Şimdi bunu bir çukur ayna gibi düşünürsek, odaktan gelen bir ışın asal eksene paralel yansır. Odaktan gelen ışın paralel yansır. Paralel yansıyan ışınlar doğrusal dalgalara dönüşür. Yani küresel aynaların özelliklerini biliyorsak bu soruları çok rahat çözebiliriz. Ya da buna özel bunları artık ezberlememiz lazım arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkındadır. on sekizdeyim. Bir su leğeninde çalışan dalga üreticisinin dalgalarının dalga boyunun büyümesi için.
Öncelikle derinlik dalgaların hızını verir. Hız eşittir lambda çarpı frekans. Derinliği arttırırsam hız artar. Frekans kaynağa bağlı. Bu sabit olmasına rağmen dalga boyu artar. Yani derinliğini arttırabilirim. Derinliği arttırmak lazım. Peki derinlik sabit ise, yani hız sabit ise lambda çarpı frekans. Dalga boyunu büyütmek için frekansı küçültebilirim. Genlik bizim suya vurma, kaynağımızı batırma miktarımız ya da vurma gücümüz diyebiliriz. Bu etkili değil. Sadece arttırdığımızı soruyor. Yani iki numara. Bolu'da doğru cevabımız var. on dokuzdayım. Bir dalga leğeninde bir numaralı engele gelen doğrusal dalgası iki numaralı engelden hangisi gibi yansır? Şimdi buraları isim verelim. K ve L desem. K'den bir ışın çıkardım. Şu yöndeş açıdan burası altmış. Yansıttım. Tekrardan burası altmış. Yansıttım. Tekrardan burası altmış. Yani şu siyah çizgim K noktasının ilerlemesi. Şimdi L'den siyah çizgiye sadece paralel olarak çizebilirim. Çünkü aynı açılar tamamen. Şurası da altmış olacak tabii ki. Şimdi bizim siyah çizgimiz K'yi taşıyordu. Ma-, kırmızı çizgimiz de L'yi taşıyordu. K ve L dalgamız böyle gidiyor. Bakıyorum dalganın kendisinin uzantısını istiyor. Şöyle duvarımızı uzatalım. Dalgamızı uzatalım. Şurası doksan, şurası da otuz derece olacak. O zaman şöyle çapraz otuz derece A şıkkında doğru cevabımızı bulduk. Biz bu uca L, bu uca K dedik. Şöyle uzantısını alınca otuz derece oldu. yirminci sorudayım. K L M ortamlarında bir araya getiriliyor. Ortamları bir araya getiriliyor. K ortamından gönderilen atmanın L ve M'deki ilerleyişi. Şimdi arkadaşlar K ortamında bizim dalgamız bu şekilde. Normalde o böyle düz olacakken öne doğru kırılmış. Ne zaman öne doğru kırılıyordu? Hızlandı. Yani L'nin derinliği K'nın derinliğinden daha büyük. Derinliği ben D ile yazdım. H ile yazmalıydım. Düzeltelim onu. H L daha büyük H K. Şimdi böyle gidiyorken arkadaşlar şöyle ben şunun uzantısını şöyle taşıdım diye düşünün. Şimdi beta açısı alfadan daha büyük. Mesela ben buraya altmış derece desem, buraya da kırk derece desem, yani altmıştan kırka doğru ne yapmış? Geriye doğru kırılmış. Ne zaman geriye doğru kırılıyordu? Sığ ortama geçince.
Peki geriye doğru kırılmışsa H L yine daha büyük H M oldu. Yani en derin L olduğuna karar verdik. Ama K ve M'yi nasıl karşılaştıracağım? Şimdi beta ve alfaya ben altmış ve kırk diye değer verdim. Teta ortada bir değer, elli derece. Şurası elli. O zaman elliden altmış dereceye kırıldıysa hızlandı. O zaman açısı en büyük olanın hızı da en büyük, derinliği de en büyük desem olur. Çünkü en büyük açıda en çok kırılma yaşanıyordu. O zaman L ortamı beta açısıyla daha derin, teta K ortamı, alfa da M ortamı oldu. L, K, M, Ceyhan'da doğru cevabımı buldum. yirmi birinci sorudayım. Dalga leğeninde T noktasında üretilen periyodik doğrusal dalgaların X, Y, Z ortamlarından geçerken dalga boyları, frekansları, ilişkileri nedir? Şimdi şunu biliyoruz. En derin olan yerde en hızlı, hız eşittir lambda çarpı frekans. Öncelikle frekans kaynağa bağlı. İlk üretildiğinde frekans neyse o hep aynıdır. Yani burada frekansların değişmeyeceğini biliyoruz. Ama hız yani derinlik arttıkça dalga boyu artacak. Dalga boyu sıralaması Z büyük, Y büyük, X. En derin, en büyük dalga boyu demek. Z, Y, X'i bulalım. Frekanslarda da eşit olacak. Z, Y, X frekansları da eşit. Ceyhan'da doğru cevabımı buldum. yirmi ikideyim. Hangileri su dalgaları sığ ortamdan derin ortama geçtiğinde? Sığ ortamdan derin ortama geçtiğimizde öncelikle hızımız artar. Sonra lambda çarpı frekans. Frekans değişmiyor ama mecburen dalga boyumuz da arttı. Frekans ve periyot kaynağa bağlı. İlk ürettiğim zaman neyse artık dalga hep o frekans ve periyodu taşıyacak. Kırılmayla değişmiyor yani. Değişenler bir ve iki. A şıkkında doğru cevabımız. Su dalgalarının kırılması ile ilgili hangileri doğrudur? Derin ortamda dalgaların dalga boyu sığ ortamdaki dalga boyundan daha küçüktür. Şimdi arkadaşlar derin ortamda hızım iki V, sığ ortamda bir V'ye düşsün. iki lambda çarpı frekans desem burada da lambda çarpı frekans diyeceğim. Yani derinden sığ'a geçerken hız azaldı, dalga boyu azaldı, frekans değişmedi. Dalgaların frekansı kırılma olayında değişmiyor. Derin ortamdaki dalgaların dalga boyu sığ ortamdakinden küçüktür demiş. Hayır, daha büyük. Bu yanlış. Dalgalar derin ortamda hızlı, sığ ortamda yavaş. Doğru. Derin ortamda dalgaların frekansı arttırıldığında sığ ortamdaki kırılma açısı azalır. Arkadaşlar frekans bir saniyede oluşturulan dalga sayısıydı. Ben frekanslarını arttırırsam dalgaların sıklığı artarsa kırılma miktarı bir miktar bundan etkilenecek ve azalacak. Yani bu da doğru oldu. O zaman iki ve üç Edirne doğru cevabımız oldu. yirmi dörtteyim. Şekildeki küresel engele gönderilen doğrusal dalgalar yansıdıktan sonra engelden D kadar uzaklıktaki bir noktada odaklanıyor. Şimdi yayılma doğrultusundan bir ışın gönder. D noktasından geçiyorsa demek ki D noktası bizim odak noktamız olsa gerek. Şöyle yansıyan dalgalar odakta toplanır. Yani odak noktasında toplanıp tekrardan yayılacak dalgalarımız. D uzaklığını arttırmak için. Şimdi odak uzaklığı küçük f harfiyle gösterilir. Aslında şu komple dairenin yarıçapının yarısıdır. Yani odak uzaklığı aslında bu eğrisel engelin yarıçapına bağlıdır. Küresel engelin eğriliği yani yarıçapı azaltılırsa odak uzaklığı da azalır. Doğru. Su derinliği odak uzaklığına bağlı bir şey değil. Yani odak uzaklığı su derinliğine bağlı değil. Dalgaların frekansı da odak uzaklığını etkilemez. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, testimizi bitirdik. Şimdi değerlendir aşamasındayım. Sorularımızı çözdükten sonra muhakkak buradaki cevap anahtarından kontrol etmemiz lazım. Eğer ki doğru ya da yanlış yaptığımızı bilmiyorsak, yanlış yaptığımız soruların doğrusunu öğrenmiyorsak ilerleyemeyiz, kendimizi geliştiremeyiz. O nedenle buradan cevaplarımızı kontrol edelim. Farz ediyorum ki üçüncü soruyu yanlış yaptık. Hemen ilgili kırınımı, kazanıma bakalım. Kırınımı artıracak etkileri kavrayabilme. Demek ki bizim burada bir eksiğimiz var. Konu anlatımına geri dönüp eksiğimizi kapatıyoruz. İlgili kısımdaki yanlışlarımızı öğreniyoruz ve bu şekilde adım adım netlerimizi arttırıyoruz ve hedefimize yaklaşıyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu adımın konu bölümünün sonuna geldik. Şimdi çalışma defterinde bu adıma karşılık gelen soru bankasındaki konu testlerini çöz ve takıldığın soruların çözümlerine sınav video çözüm uygulamasından bak. Uygulamayı henüz indirmediysen açıklama kısmındaki linkten hemen indirebilirsin. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.